Bir bakmışsın ki Arjantin saldırıyor. Hani hastanede var ya böyle bir şey. Susalım. Ne? Ne? Erken seçim mi? Aman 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 aman. Asla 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 asla. Eşheden la ilahe illallah.
Ben bu adamlardan memnunum. Allah razı olsun bunlardan.
Hükümetten memnun musunuz?
Çok memnunum. Allah kanı kanı razı, razı olsun bunlardan. Sıkıntı yok. Sıkıntı sende bende.
Biliyorsunuz son zamanlarda erken seçim muhabbeti çok fazla dolaşmaya başladı. Siz erken seçim istiyor musunuz? Sizce erken seçim olmalı mı?
Seçim oluyor. Ne oluyor? Kim kazanıyor? Bu. Belediye seçimde kazandı etti. O ilkinde e- Ekrem. Sonra bir daha oldu kazandı. Yani bu bitti. Bu bitti. Önümüze bakalım, önümüze bakalım. Yatırıp kalkacağız, seçim olacak. Yatıp kalkacağız, seçim olacak. Ya seçimle gerçekten bu iş bitmiyor. Neden bitmiyor? Ey ümmetin annem. Seçim yapılacak, masraf, her şey. Bunun kağıdı, bunun koşturması, bunun şeyi. He, seçim yapılacak, o milletvekili ne yapacak? Atıyorum ben adaylığımı koyuyorum. Ne yapacak? Harcayacak, edecek, koşturacak. Ya bunlar bir, bunlar bir, bunlar bir ümmetin alemi. Kurban olduğum Allah'ım, bunlar seçim dedim mi? Öyle bir milyara bitmiyor bu. Bir milyara bitmiyor. Bu nereden geliyor? Bu senin benim faturayla, vergiyle o bir kuruş, iki kuruş onlarla geliyor. Senin ümmetin alemi. Şu an bakıyoruz ülke yüzde elli, yüzde altmış. Bir de buna seçimi eklersen burada kim çıkacak onu Allah bilir. Ha, ondan sonra ne olacak? O hani az evvel anlattım ya, fatura ama senin benim şeylerle şu oraya gidecek. Ondan sonra seçim olacak. Zaten insanlar böyle şey hani yüzde elli, yüzde altmış kadar eğer o da olursa abi seçim eğer ümmetin alemi şu an şu an lütfen şu an lütfen erken kelimesini ağza almayalım. He, erken seçim olursa arkana dönüp bakıyorsun zaten yüzde altmış kadar insanları, bu da bu olursa abi kusura bakmayın yani bu bu seçim böyle bir milyara değil, böyle bedava yapılmıyor. Senin benim şeylerle ondan sonra millet hepten bitecek. Ondan sonra bir bakacak, aa kim kazandı bu, ama bir arkasına bakıyorsun, evet ülkede hiçbir şey kalmamış. Bir ay sonra bir bakmışsın ki herkes bitik. Bir bakmışsın ki Arjantin saldırıyor şeylere. Bir bakmışsın ki Bakırköy insanlar. Abi yapmayın. Yapmayın. Şu an lütfen, lütfen kardeş, lütfen şu kelimeyi şu an söylemeyelim. Hani hastanede var ya böyle bir şey. Susalım. Zaten yüzde altmış kadar bu insanlar işleri, mişleri, ümmetin alemi oluyor, olmuyor. Şu an kalkıp da bastığın zaman erken seçimi, dediğim gibi bu bedava değil. Bu bedava değil. Bu böyle hiçbir şey. Şimdi bu bir dakika Bir dakika. Ha, ha, ha. Bu şimdi bu şey para. Bu böyle cepte kalmıyor. Bunu veriyorlar, ediyorlar. Devlet kurumu bütün siyasette ödeme şey ödeme sağlıyorlar. E, milletvekili sahalara koşmak için bedava değil bu. Bizim erken şu an şu an yüzde altmış kadar çok iyiyiz ama erken seçimi yapmayın efendim. Yapmayın. Ey ümmetin alemi. Ey ümmetin alemi. Yapmayın kardeşim. Yapmayın. Bir yandan savaş, bir yandan insanlar erken seçim. Abi, abi zaten insanlar faturaya fazla veriyor, bir şeyler yapıyor. E bir de bu olursa insanlar he, seçimde kazanır. O kim diyorsa onu kazanırsın. Ama bir ay sonra, ama iki ay sonra bu şeyi bulamazsın, edemezsin. Onun şeyi, harcamaları, onun bütçesi, onun şeyi bizi kaldıramaz bu. Bu kaldıramaz erken seçim. Lütfen. Lütfen yaşayın. Gidin şöyle Fatih'te bir şey var, bir, bir yer var. Gidin ailenizi alın. Oh, çayınızı kahvenizi için, gezin. Ama bunu sakın erken seçim. Şu an olduğu takdirde sen kazanırsın ama ondan sonrası zaten yüzde altmış kadar bu insanlar bu bir şey yapıyor. Bir de bu erken seçim olursa gitti. Ben diyorum ki, ben diyorum ki ne? Ne? Erken seçim mi? Aman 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 asla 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 asla. Eşheden la ilahe illallah. Öyle bir şey olmasın abi. Öyle bir şey olmasın. Yapmayın, etmeyin. Bu ülke, bu ülkeyi bırakın, herkes çayını kahvesini içsin, önüne baksın, etsin. Seçim oldu, belediye seçimi oldu. Milletvekili oldu, kazandı, oturdu koltuğuna. Bir belediye seçimi oldu, kazandı Ekrem Bey. Ama şimdi kalkıp erken seçim, erken seçim. Hele hele bu anda, bu anda, bu anda. Bak bakalım şöyle bir bakalım, rahat mıyız acaba? Bir esnaflara sor. Bunu kaldırabilir mi bu esnaflar? Bu erken seçim senden gidiyor bu, benden gidiyor. Nereden gidiyor bu? Bütçeyi şey yapacaklar, ha, sıkıştıracaklar. Yarın öbürsün bizlerden onu çıkaracak. Yok efendim. Yok efendim.
Abi biliyorsunuz şu an televizyonlarda falan çok fazla erken seçim konuşuluyor. Siz erken seçim istiyor musunuz?
Hayır, istemiyorum.
Peki neden insanlar televizyonlarda konuşuyor erken seçim muhabbetini sürekli?
Televizyona bakma sen. Ne kadar lokar onlar. Ben bu adamlardan memnunum. Allah razı olsun bunlardan.
Hükümetten memnun musunuz siz?
Çok memnunum. Allah kanı kanı razı, razı olsun bunlardan.
Peki eleştirenler niye eleştiriyor abicim sizce?
Ne?
Eleştirenler niye eleştiriyor sizce?
O, onu bilemiyorum. O ondan sorumlu.
Mesela ekonomiyi eleştiriyorlar, emekli ücretini eleştiriyorlar. Siz memnun musunuz bunlardan?
Memnunum.
Emekli maaşından falan memnun musunuz?
Emekli ne demek? Ele, şey ne demek biliyor musun? Neyi eleştiriyorlardı? Para olaydı. Kardeşim para olmazsa benzin alamazsın. Para olmazsa sen buraya gelemezsin. Demek ki öyle bir sıkıntı yok. Sıkıntı sende bende.
Ha, yalan söylüyorlar yani param yok diyenler, öyle mi abi?
Ya belki sen parayı çok yersen doğru söylersin. Ama ben hesaplı gidersem Ben de doğru söylerim.
Yani insanlar cebindekine göre mi harcamıyor?
Tabii öyle olması lazım ya.
Yoksa on iki bin beş yüz lira mesela yeterli mi emekliler için?
Emekli yeter. Emekli bedava otobüse biniyor, bedava trene biniyor. Doğru mu? Kalanını torunlarına veriyor. Ben öyleyim. Onlar da öyle olduğunu tahmin ediyorum. E sen sıkma, torunlarına ver. O ya yetmez para yani. Eğer parayı çok harcamarsan yetmez. Ben memnunum. Allah bu kardeşimden razı olsun.
Erken seçim muhabbeti çok fazla gündem oluyor şu an televizyonda ve halk içinde. Sizce neden böyle? Neden erken seçim istiyorlar? Siz istiyor musunuz?
Ya Türkiye'de şu anda bir istikrar yok. İstikrar olmadığı için vatandaşmış değişiklik olur diye seçim istiyor ama seçim bir kurtarmaz yani şu anda Türkiye'nin durumunu. Türkiye'nin durumu çökertildi yani. AK Parti olsun, C H P olsun, H D P olsun, bunlar kendi menfaatleri ve çıkarları için siyaset yapıyorlar. Şimdi bir H D P'den Bahçeli ne yapıyor? İşte Türkiye'de bilmem ne Kürt, Türk mü? Kürt meselesi yok Türkiye'de. Türkiye'de P K K, P K K meselesi var. Bunu halletmeleri lazım önce. Ama şunu da onu da kendi kendilerine halledemiyorlar. Avrupa'da destekleyenler çok olduğu için Türkiye bununla baş edemez. Bir kırk yıl daha geçse yine baş edemez.
Yani aslında Türkiye'de uğraşılan çabalar biraz boşuna mı diyorsun?
Boş yani, boş. Çünkü kendi kendimize yaptığımız bir iş yok. Bir sanayiye girdik mesela, sanayi yapıyoruz. Tamam, çalışıyoruz, mücadele ediyoruz ama hayat bizi bir yerlere götürüyor ki vatandaştan para istemek durumunda kaldılar. Madem ki bu kadar sanayimiz kalkındı, dışarılara ihracat ediyoruz, satıyoruz, para kazanıyoruz. Neden vatandaşın yakasına yaklaşıyorsun? Vatandaştan ne verdin ki ne istiyorsun yani? Vatandaşın durumu zaten belli yani. Ben asgari ücretle geçinen bir adamım. Benim emekli maaşım on dört lira. Kira on beş lira. Ne yapmam lazım bu memlekette geçinmek için? Şerefsizlik mi yapmam lazım? Namussuzluk mu yapmam lazım? Ne yapmam lazım yani? Önce beni, beni doyur ki ben de seni de millet olarak destekleyeyim. Kim olursa olsun yani, bunun sağısı, solusu, M H P'si, akı karası olmaz yani. O yüzden
Peki erken seçim değil dediğiniz çözüm sizce ne olmalı peki? Neler değişmeli?
erken seçim derken şöyle bir şey, yani siyasetin değişmesi lazım. Siyasetin değişimi, değiştiği yerde de bir yenilik. Yani diyelim ki AK Parti gider, C H P gelir, C H P gelir, öbürü gider ama bir yenilik lazım. Yani bir insan Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşadığımız dönem gibi bu koltuk benim, bu memleket benim meselesi oldu yani. Bu memleket benim meselesi olunca ne oluyor? Çevresi zenginliği, benim gibi fakirler, yoksullar yeleğine geziyor, kırışık pontulla, ütüsüz pontulla geziyor. Yani durumu iyi olanlar gemi sahibi oluyor. Ferrari'yle geziyor. Bir şeyler vardı, polar mıdır, tolar mıdır, nedir onlar?
Lampolatlar var.
Halatlar falan filan vardı. Ne oldu onlar? Devlet onların kanını em dağıldı. Şimdi adamların malına el koydu. Devlet madem bu kadar kuvvetli bir devlet de madem niye vatandaşın malına el koyuyor? Sen demedin mi zamanında bu hükümete gelirken kara parayı getirin, nasıl harcarsanız harcayın, nerede kullanırsanız kullanın demedin. Yani senin yaptığın siyaset siyaset değil. Senin yaptığın siyaset sadece vatandaşı tuzağa düşürmek. Vatandaşı yoksuzluğa sevk etmek. Yani vatandaşı ne diyeyim sana yani. Ben şimdi diyorum ya size on dört milyon maaş alıyorum, on beş milyon kira veriyorum. Benim geçinmemi size soruyorum, nasıl geçinebilirim? Bugün bir milletvekili, milletvekilinin maaşı yüz milyon lira. Şeyde gitsinler vatandaştan isteyeceklerinden, milletvekillerinden alsın. altı yüz tane milletvekili var. altı yüz tane milletvekili Türkiye'de ihtiyaç mı? beş tane bakan var, beş yüz doksan beş tane milletvekili var. Bunlar ihtiyaç mı Türkiye'de?
Size göre erken seçim yapılmalı mı ülkemizde?
Erken seçim tabii ki yapılmalı.
Neden yapılmalı?
Ne yapılmalı? Emekli maaşı üç bin iki yüz elli lirayken üç bin iki yüz elli ekmek geliyordu. Ekmek bir liraydı. Şimdi emekli maaşı on iki bin beş yüz lira, bin ekmek geliyor. iki bin iki yüz elli ekmek ne oldu?
iki bin yılında milli gelir üç bin dolardı, halk ev alabiliyordu, araba alabiliyordu. Şimdi milli gelirimiz on üç bin beş yüz dolar olmuş, halk kirasını ödeyemiyor. Böyle bir yönetim şekli varsa dünya tarihinde yok.
Bu yüzden erken seçim mi olmalı?
Afrika'da da yok. Tabii kesinlikle.
Peki abi bu eskiler daha iyiydi, siz eskileri bilmezsiniz, kuyruklar vardı diyenler neden öyle söylüyor?
O eskiden para vardı, üretim düşüktü, kara borsacılık vardı ama kesinlikle hiçbir zaman fakirlik yoktu. Herkes evine bir çuval şeker alıyordu. Eskiden un fabrikaları vardı, şimdi Ukrayna'dan buğday geliyor savaş varken.
Yani öyle diyenler yalan mı söylüyor abi?
Palavra, tüp kuyruğu. Nerede? Herkes evinde odun yakıyordu. Tüp kuyruğu diyorlardı. iki üç beş tane kara borsacı. Bugünlerde de onlarda oluyor aynı şey. Malın talebini arttırmak için fiyatını saklıyorlar malı. Eskiden öyle bir şey yoktu. Eskiden devletin okullar, eğitim devletin kontrolündeydi. Sağlık devlet kontrolündeydi. Trafik devlet kontrolündeydi. Güvenlikler devlet kontrolündeydi. Şimdi ne devletin kontrolünde? Kim kontrolde? Evlatlarımız yetişmiş, hiçbirinin hayali yok ya. Hayal edemiyorlar bir şey. Bırak hayali bile satın alamıyorlar yani. Bedava hayali.
Peki yarın erken seçim olsa siz kime oy verirsiniz? Kimi desteklersiniz yarın erken seçim?
Şu anda bak muhalefet de kötü, iktidar da kötü. Ama kötünün iyisi ben C H P'ye veririm.
Normalde beğenmiyorsunuz ama başka kimse yok.
Başka şansım yok. Hayatımda da hiçbir zaman sağ partiye de oy vermedim. Bu kadar da net açık diyorum.
Çok güzel gidiyor. Yeter ki insanlar güzel güzel olmasını öğrensin yani, biliyor musun şimdiki millet.
Peki insanlarımız neden, yani genel olarak televizyonlarda da çok erken seçim konuşuluyor. Neden böyle?
Biraz da karamsarlığından geliyor neredeyse.
İnsanlar mı karamsar?
Evet, aynen öyle.
Abi biliyorsunuz son zamanlarda televizyonlarda ve genel olarak halk içinde de erken seçim çok konuşuluyor. Sizce erken seçim olmalı mı?
Bence şu an yeri zamanı değil. Yani daha bir sene bile olmadı seçimlerden. Her seçimin devlete, halka, özellikle de millete çok büyük külfeti var. Bence gereksinim yok şu anda.
Peki neden insanlar erken seçim diyor? Neden televizyonlarda bu kadar konuşuluyor?
Ya herkes fikrini savunmakta özgür ama bu kadar fazla da özgürlük bence çok da iyi değil. Şu anda bir yönetim var. Ha, başıboş bir devlet olsaydı şu anda her kafadan bir ses çıksaydı belki şey yapılabilirdi. Erken seçim tabii ki kaçınılmaz oldu ama şu anda dış dünyaya karşı olsun, yerel olarak da olsun şu anda iyi durumda devlet. Hükümet iyi durumda. En azından ben öyle şey yapıyorum. Ha, ekonomi pahalı doğru. Ekonomi fiyatlar çok yüksek. Doğru, kabul edilemez ama bunlarda da illaki bir ıslahat olur.
Erken seçim isteyenler hükümetten memnun olmayanlar diyorsunuz. Ama siz bu hükümetten memnunsunuz ve erken seçime gerek yok mudur o yüzden?
Ya şimdi e, memnuniyet de göreceli bir kavram. Şimdi siz memnun olabilirsiniz, ben olmam. Hiçbir şeyi hiç kimse dört dörtlük yapamaz. Hiç kimse yani kralı gelsin yapamaz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı gelsin o da yapamaz. Çünkü gidin Amerika'ya, onlar da memnun değildir. Yani memnuniyetin şeyi var. Göreceli bir kavram, dereceli. Ekonomik olarak şu anda gerçekten insanlar mağdur durumda, kötü durumda. Bu kabul edilemez bir gerçek. Çünkü niye? Alım gücü düşük, çok yüksek fiyatlar, pahalılık aşırı. E, ülkede halk o yüzden isyan ediyor. Hani ekonomik durum iyileşirse sanki erken seçim söylemleri rafa kalkar diye düşünüyorum ben.
Ekonomiyi erken seçimle kurtaramayız. Onu demek istiyorsunuz yani. Yani erken seçim olsa da bu ekonomiyi düzeltemez.
Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil. Ha, İlla ki belli başlı şeyler düzelir, ıslahata girer. İlk giren, hamama giren terler derler ya, ilk giren böyle bir dört elle asılırsa belki bir şeyler olur ama ekonomi düzeye çıkmadan bu işler düzelmez.